Bir ülkede kadın ve çocuklar şiddet görüyorsa, öldürülüyorsa, o ülkenin geleceği de ölüyor.
Herkese merhaba. Kadın isterse her şeyi başarabilir. Bütün kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Benim için her anı özeldir. Özel yaratılmışlardır. Özeller kadındır. Kadınlar annedir. Anneler doyamadıklarımızdır. Nazlandıklarımızdır.
Erkeğin adam olduğu yerde kadına her gün Kadınlar Günü'dür. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.
Merhaba, ben Mustafa Altınmakas. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Kadına şiddete hayır.
Merhaba arkadaşlar. Dünyamızı güzelleştiren kadınlar. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Hayat eşitlik varsa tamam.
Ancak sekiz Mart kadınları yılda bir kez hatırlamak değildir. Her sorununun giderilmesi için bir fırsat ve imkan olarak görüyoruz. Kadınlarımız için her gün sekiz Mart'tır. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Ben annemi her an anıyorum. Doyamadım ona. Bütün ebediyete intikal etmiş anneleri rahmetle, saygıyla anıyorum. Var olan özelleri saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız.
İslam'da kadının yeri. Kız çocuk olduğu zaman erkek kardeşleri ve babası için cennetin bir kapısını açar. Eş olduğu zaman kocasının dininin yarısını tamamlar. Anne olduğu zaman cennet annenin ayakları altındadır.
Kadınlar, elleri öpülesi kadınlar. Çocuklarını vatana, millete faydalı bir şekilde yetiştiren güzel anneler, hanımefendiler, güzel kadınlar.
Eşine bağlı, ailesine bağlı, iyi günde, kötü günde, her türlü yokluğa, zorluğa karşı mücadele veren cefakar, çileli kadınlar. Sizin de Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Sevgiler.
Emekle yorulmuş tüm emekçi kadınlarımızın bu özel gününü yürekten kutluyorum. Kadın vefadır, kadın cefadır, kadın fedadır, kadın anadır. İyi ki varsınız, iyi ki bizimlesiniz. Tüm emekçi kadınlarımızı saygıyla selamlıyorum.
Heştê Martê ji dinê de çiqa pîrek heyse eyda wan pîroz be. Ji dinê de çiqa pîrek heyse eyda wan emek xwarî se pîroz be. Sevgilerimi, saygılarımı sunarım.
Evet, yarın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum. Bütün arkadaşlarıma, Mete Hocama saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.